Şimdi Enes Bey, Eyüp Aydın transferi ne durumda demiş. Eyüp konusuna da gelelim. Yani Eyüp Aydın, ben aslında bundan birkaç gün önce açıklanmasını bekliyordum. Açıklanmamasına, yani resmi olarak açıklanmamasına biraz şaşırdım. Yani Eyüp transferini bekliyorum açıkçası ve Eyüp çok ciddi bir hani potansiyel, tavanı çok yüksek bir oyuncu. Bayern Münih altyapısından, yani Bayern Münih'te de ciddi anlamda potansiyel beklenti olan bir isimdi Eyüp. Hani neden Bayern Münih mesela ayrılmak istiyor onu da çok bilmiyorum açıkçası. İşin Bayern Münih tarafına çok hakim değilim. Ama Eyüp Galatasaray'a geldiği takdirde hem o Berkan'dan boşalan savunma ağırlıklı orta saha durumunu kapatacaktır. Hem bir yerli oyuncu, yani bir yerli alternatifiniz olacak. Özellikle Eyüp ve Berkay Özcan transferleri olduğu takdirde süre bulmalarını ben bekliyorum. Eyüp için yani şu gözle de bakılmaması gerekiyor. Genç bir oyuncu. Yanlış hatırlamıyorsam 2004'lü Eyüp. Yani böyle çok genç, işte süre almaz, alt takımlarda oynar gibi bir durum kesinlikle düşünülmemeli. Eyüp çok ciddi anlamda Galatasaray'da süre bulacaktır gelmesi takdirinde. Özellikle Şampiyonlar Ligi gidişleri ve dönüşleri ciddi anlamda Eyüp için önemli olacak. Genç yıldız adayı Ardalar bulsun, oyuncu alınsın demiş Mücahit Bey. Evet, yani bu tarz transferler de yapılıyor aslında Galatasaray'da. Sıraçan son olarak transfer edilmişti. Ama şu an için tabii hani A takımda böyle isimler görmek biraz zor gibi duruyor. Diğer yorumlara bakıyorum. Ramazan Bey, Berkay Özcan geliyor, Dubois gidiyor demiş. Evet, böyle bir durum şu an için söz konusu. Kesin diyemesek de böyle bir durum var. Burak Bey, 3-4 maça Galatasaray vura vura gider, durdurmak zor olur demiş. Yani geçen sezona benzer bir senaryo ben de bekliyorum. Geçen sezonun başına da bakacak olursak Galatasaray'da yani ilk özellikle o viraj biraz zor geçmişti. Yeni bir takım, yeni kurulan bir takım. Icardi'nin düşük performansı vardı o dönemler. Sonrasında takım toparladı. Okan Buruk'un doğru dokunuşları olunca kadroya da tabii takıma da bir problem kalmadı ve Galatasaray o seri galibiyetleri arka arkaya almıştı. My Love Story demiş ki hocam bekler Boey, Angelino hızlı üçlü defans olur demiş. Evet, katılıyorum. Az önce de söylediğimiz gibi yani kadro çok uygun üçlüye ama tabii yani işte oyun olarak ya saha içerisinde bu ne kadar oturur burası biraz soru işareti şimdilik. Son yorumlara artık bakıyorum. Yayına veda da edeceğiz. Abubakar demiş ki Ndombele Fenerbahçe'de son dakika gelse nasıl olur demiş ama yani Galatasaray artık oyuncuyu açıkladı. Böyle bir durum söz konusu değil. Galatasaray 10. ayda gaza basar demiş izleyicimiz. Yani evet, hani biraz da Ekim'e doğru, yani Eylül sonlarına doğru Galatasaray'ın daha da yükseleceğini düşünüyorum. Yayını beğenin, 66 like var, o kadar emek var demiş izleyicimiz. Ben de şöyle ekrana getireyim ve sizlerden yayını beğenmenizi isteyelim, rica edelim. Yayını eğer beğenirseniz daha fazla Galatasaray taraftarına da ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bunu söylemiş olalım. Ve tabii ki yayın bittikten sonra yorumlar kısmına da kendi yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazarsanız diğer yayınlarda bunları tekrardan değerlendiriyor olacağız. Evet, izleyicimiz şöyle yazmış. Bu maaş farkını nasıl çözecekler? Boey, Kerem, Nelson veya Abdülkerim olsun moral bozar demiş. Yayının başında bu konuya biraz değindik. Ben de katılıyorum. Yani umarım Galatasaray sezon içerisinde, sezon ortasında bu konudan dolayı bir problem yaşamaz. Ozan Bey demiş ki Bayern ve Manchester United'da devam eden olumsuzluklar beni grupta ümitlendiriyor. Siz ne dersiniz diye sormuş. Yani Bayern Münih'te ne kadar olumsuzluk olursa olsun ben Bayern Münih konusunda çok umutlu değilim. Ama Manchester United için hani aynı şeyi düşünmüyorum. Manchester United yenilmeyecek bir takım değil. Yani şöyle, grup konusu açılmışken bu arada Şampiyonlar Ligi konusu, ben beklentimi de çok kısa şöyle söyleyeyim. Şimdi bu 6 maçta Galatasaray'ın ne yapması gerekiyor? Minimumunu söyleyeceğim. Bir kere içeride Kopenhag'ı yenmeli Galatasaray. Bu arada zor bir, kötü bir fikstür geldi. Orada bir şanssızlık var. İçeride Kopenhag'dan kesinlikle 3 puan almalısınız. Deplasmanda Kopenhag'a en azından, yani en kötü ihtimalle kaybetmemelisiniz. Ve içeride United'ı yenmeniz gerekiyor. Yani burada 7 puanı bir kere kesin almanız gerekiyor. Ha, üstü ne olur? Kopenhag'ı dışarıda da yenersiniz. O 7 puan 9 puan olmuş olur. İşte belki Bayern Münih'te oynayacağınız işte içerideki maçta bir şekilde böyle bir puan çıkarabilirseniz eğer, hani belki o da bir ekstra olmuş olur ama ben 7-9 arası bir şey bekliyorum. Normal bir senaryoda. Çok olumsuz bir senaryo olursa, hani olması işte nedir? Galatasaray gelir burada ilk maç Kopenhag'ı yenemez. Takım oturmadığı için, Kopenhag daha hazır olduğu için. Hani bu çok kötü bir senaryo başlangıcı olur. İyi senaryo başlangıcı mesela Yusuf Bey demiş ki 10 puan alırız, rahatlıkla çıkarız gruptan demiş. Hani 10 puan alabilir Galatasaray ama bu kadar rahat alamayacaktır muhtemelen. Yani çok hani çok kolay da bir grup değil, çok da abartıldığı kadar zor da değil. Yani gruplar çekildiğinde hani Bayern United'ı böyle arka arkaya görünce insanlar tabii çok biraz abarttılar bence ama yani United yenilmeyecek bir takım kesinlikle değil. Ben içeride Galatasaray United'ı net bir galibiyetle yeneceğini düşünüyorum. My Love Story 7-9 doğru, mantıklı demiş. Teşekkür ederim. Yani 7-9, hani 7 en kötü ihtimal bu arada. 7'nin altı zaten hiçbir şekilde kurtarmaz. 7'nin altında puan almanız demek üçüncülük şansını da zora sokar ki Kopenhag'ı da iştahlandırır. Yani şimdi biz burada bu hesapları yapıyoruz bir yandan ama bir yandan da yani Kopenhag tarafı da bunu yapıyor. Yani Kopenhag da diyor ki ya biz de Galatasaray'ı içeride yeneriz. Deplasmanda kaybetmeyiz. İşte bir şekilde üçüncü oluruz hesabı onlar da yapıyor. Bunu da düşünmek lazım. United bir taraftan şunu diyor ya Kopenhag'ı yeneriz, Galatasaray'ı yeneriz, biz de Bayern'le yarışırız diyor gruptan çıkmak için gibi.
Böyle bir durum var. Yani tek taraflı bakmamak gerekiyor. Mahir Bey demiş ki Ndombele ne zaman hazır olur? Yani Ndombele'nin işte hazır olma durumu birazcık şu anda muallakta gibi. Neden diye soracak olursanız da Ndombele aslında Tottenham'la çalışmalara başladı sezon başında. Yani o konuda bir problem yok ama oyuncunun genel anlamda bir fiziksel problemi var deniliyor ve mental olarak da hani yazılanlar, çizilenler var. Ya çok hızlı da adapte olabilir bence, onu söyleyeyim öncelikle. Çok hızlı bir adaptasyon da bekliyorum. Ama tabii hemen böyle ilk maçta, ikinci, üçüncü maçta hemen oynamayacaktır. Zaten ilk 11'de direkt olarak kesinlikle girmez. Sonradan dahil olarak biraz takıma uyum sağlamasını bekliyorum. Burak Bey demiş ki Galatasaray bence Münih'le beraber çıkacak. Kendi düşüncem Galatasaray zoru sever, zorları başarır. Grup Galatasaray için çok güzel demiş. Burak Bey'e katılıyorum ve şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Galatasaray 2013-14 sezonunda Juventus'lu gruptan çıkmıştı. Yani Real Madrid, Juventus, Kopenhag, Galatasaray bu dörtlü ya baktığımızda yine aslında United'la Juventus'u biraz burada hani yakın görebiliriz birbirine. Yine orada da Bayern Münih, Real Madrid'i yakın görebiliriz. Diğer takım da zaten Kopenhag'tı. Yani burada işte Juventus maçı çok ekstrem bir maçtı. Yani o karlı maç, işte yarıda kalan sonraki gün devam eden maç çok ekstremdi. Galatasaray'ın yine işte o Juventus nasıl yendiyse bu United'da o şekilde yenmesi gerekiyor. Bayern Münih ve Manchester United deplasman zor olur ama evimizde kazanırız. Kadroyu taraftarla geçeriz. İkinci oluruz grupta demiş. Temennimiz bu yönde zaten. Yani umarız hani Galatasaray'da o anlamda özellikle içerideki maçlarını galibiyetle tamamlar diyelim. Yayının